Şimdi şu Porsche'nin fiyatına bakalım arkadaşlar. Hey yavrum hey. 3 tane Porsche var şimdi. Kaç para dersiniz? 189 bin kilometre gitmiş arkadaşlar. Wow. 29.900 euro. Türkiye'de al istersen bunu. <laughs> Bu fiyata. Bu Porsche kaçmış? Ay yavrum. Panamera. 41.800. 2014 model, 115.000 kilometre gitmiş arkadaşlar. 420 PS. Of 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 of. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Araba kullanmak isterseniz, almak isterseniz Almanya'ya gelin işte. Ses seçmeyen. Takip edin arkadaşlar.